Çok güzel. Yine bozuldu kamera. Bakalım beni bu sefer nasıl öldürecekler? Ne oluyor be orada? Ha, anam kapı kapandı.
Ne haber lan tarhanacı?
O ne lan? Lan git. Hacı abi.
Sana ne lazım?
Of, saat kaç oldu acaba? beş elli yedi mi? <laughs> üç dakika kalmış. Hey. Işıkları kim kapattı? Oğlum şartelleri niye indirdiniz lan? O ne? O ne? O ne oğlum?
<laughs> Gel bakayım buraya, sana bir şey söyleyeceğim, gel gel. Çok acayip fikirlerim var.
Gelme üstüme. Gelme lan.
Fantazilerim de bir o kadar öyle.
Oğlum tırsıyorum lan, tırsıyorum.
<laughs> Gelsene.
Çok pis tırsıyorum.
Gel yaklaş yaklaş, korkma, çekinme.
Yapma lan. Işıklar kapandı. Işıkları kim kapattı? Gal- Bir dakika. Galiba sabah oldu. Evet. Evet. Saat altı oldu. <laughs> Sanırım kurtuldum. En iyisi şu e, jeneratörü açsam fena olmayacak. Evet. Jeneratörü açayım da. <laughs> Ne oldu lan? He? Pis kuklalar. He? Tipsiz herif. Buranın kralı benim oğlum. <laughs> Gel bir selfie çekinek, Instagram'a koyayım. <laughs> Evet, işte sabah oldu, yaşasın. Sonunda bu be. So- sonunda bu. <laughs> Evet. <laughs> Nasıl yani şimdi ya? Saat altı olmadı mı ki? Olmuş olması lazım. Ben, benim benim saatim mi bozulmuş acaba? <laughs> Olamaz.
Gel bakayım Tosunum, gel. Gel gel sen gel. Gel.